Gelir işlemleri. Mesken aidat tahsilatları haricinde sitenin başka bir geliri varsa bu ekrandan giriş yapılır. Gelir ekle butonunu tıkladığınızda karşımıza bu ekran gelecektir. Gelir işleminin gerçekleştiği tarih girildikten sonra hesap kodu bölümünden daha önceden program tanımları bölümünde hesap kodlarında tanımlanmış hesap seçimi yapılır. Gelire ilişkin açıklama girilir. Fiyat alanında KDV'siz gider rakamı yazar ve KDV sütunu alanında KDV oranını yazarsanız otomatik olarak toplam tutar alanında KDV'li tutar oluşmuş olacaktır. KDV'siz girişler için toplam tutar sütununda gelir rakamını girmeniz yeterli olacaktır. Ödeme türü seçimi yapıldıktan sonra eğer gelir kasaya yapılmış ise nakit, bankaya yapılmış ise banka ve hangi bankaya yapıldığı seçildikten sonra kaydet butonu ile yapılan işlemler kaydedilir. Satır sil butonunu kullanarak ilgili satırı silebilirsiniz. Satır düzenle butonunu kullanarak ilgili satırda düzenleme yapabilirsiniz. Kayıtlı dosyalar butonunu tıkladığınızda karşınıza evrak listesi ekranı görüntülenecektir. Burada gelirinize ait belgeleri saklayıp daha sonra ihtiyaç halinde görüntüleyebilirsiniz. Tarih bölümüne ilgili evrakın tarihini girip evrak adını girebilir, göz at butonunu tıklayarak daha önceden bilgisayarınıza kaydedilmiş dosyaları bulup ekleyebilirsiniz. Dosya formatları JPEG, PDF, Word ve Excel formatında olabilir. Burada önemli olan dosya boyutlarınızın 300 kilobayttan küçük olmasıdır. Evrak listesindeki satır sil butonunu kullanarak ilgili satırı silebilirsiniz. Belge göster butonunu tıklayarak kaydedilmiş belgelerinizi görebilirsiniz.